Bangladeşli alim ve Cemaat-i İslami Genel Başkan Yardımcısı Delwar Hossain Sayeedi on üç yıldır yattığı cezaevinde vefat etti. Dünyanın birçok yerinde zindanlarda yatan alimler hakkında neler söylemek istersiniz? Evvela Allah rahmet eylesin diyorum. Makamı cennet olsun. Her ne kadar hapishanede öldürülmemiş olsa da yine de Allah'ın e, izniyle şehit hükmündedir. Kendisini tanımıyoruz, bilmiyoruz. Ama sonuçta İslam için mücadele verdiği ortadadır. Yani Cemaat-i İslami bilinen bir cemaattir. Şahıs olarak kendisini tanımasak da o cemaatte bir yetkili insan elbette kalbini Allah bilir ama biz zahirine göre samimi bir Müslüman kardeşimiz olarak kabul etmeliyiz. Ve devletin zulmü altında, devletin hapishanesinde artık öldürüldü mü, öldü mü bilmiyoruz. Ama ölmüş bile olsa sonuçta zulüm altında ölmüştür. Allah rahmet eylesin, makamı cennet olsun. Güzel bir ölüm, mazlum olarak ölmüş oldu. Ne yapmıştı da yıllarca hapis yatmış? on üç yıl bir alim ne yapmış olabilir ki yani? Ne yapmış olabilir? Dünyanın en büyük yalancıları kimlerdir biliyor musunuz? Devletlerdir. Dünyanın en büyük yalancıları devletlerdir yani. Devletlerden çok yalan söyleyen insan bulamazsınız yani. İstediğine istediği damgayı vurur, hapse atar. Budur. Savcı elinde, polis elinde, emniyet elinde, istihbarat elinde. Kim kafasını bozarsa damgayı vurur, hapse atar. Bu devletlerin cemaatler, alimler hakkında verdiği hükümler kabul edilemez. Yaptıkları açıklamalar doğru olarak görülemez. Bu devletlerin alimlerle, cemaatlerle ilgili iddialarına inanmak caiz olamaz.
Neden? Kuran buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasikun binebe'in fetebeyyenu. Ey müminler, size bir fasık bir haber getirirse onu araştırın. İnanmayın yani. Şimdi bu haberleri verenlere bakıyorsun, fasık da değil. Çoğu kafir yani. Çoğu kafir bunların. Yani Allah'ın hükümlerini adam reddediyor. Müslüman olabilir mi? Allah'ın <clears throat> hükümleri geçerli olsun, İslam medeniyeti kurulsun diyene düşman oluyor. Müslüman sayılabilir mi? Açın bakın akaid kitaplarına. Bir alime ilminden dolayı nefret duyanın kafir olacağı kayıtlıdır. Bir Müslümana imanından dolayı düşman olanın kafir olduğu kayıtlıdır. Bunların düşmanlığı bir, bir şey yaptığından değil. Cemaatler, gerçekten samimi insanlar tarafından kurulan cemaatlerin hepsi de hayırlı hizmetler yapar. Hepsi de. Belki eksik yapar. Yapması gereken hepsini yapmamaktadır. Korkak olabilir, gerçekleri konuşmuyor olabilir. Tamam ama kötü bir iş de yapmaz yani. Hayırlı iş yapar, belki az yapar, eksik yapar. Yapması gerekenler hepsini yapmaz, korkaktır. Tamam. Korkak diyebilirsin. Yapman gerekeni yapmıyorsun diyebilirsin. Ama bunlar hayırsız işler yapmazlar yani. Tüm cemaatler için bunu söyleyebiliriz yani. Ve üstelik de bunlar hakkında konuşan devlete bakıyorsun, devletin ne olduğu ortadadır. Mısır'da, Türkiye'si de, Bangladeş'i de, Ürdün'ü de, Arabistan'ı da. Devletlerin ne olduğu ortadadır. Şimdi biz bunların lafına göre, ha bu adam hapse atılmış, o adam bunun mutlaka bir suçu var. Terörist midir, nedir? Vatan haini midir? Kim bilir neyin nesidir? Böyle düşünmek haramdır. Demin söylediğim ayet Hucurat altı. Fasık haber getirdiği zaman araştırın, inanmayın diyor.
Sen buna inanmış oluyorsun. Fetebeyyenu emirdir. Araştırın. Sen araştırmıyor, kabul ediyorsan emre muhalefet ediyorsun. El emru lil vücub usulde de belirtildiği üzere emir farziyet ifade eder. Yani emir sigasıyla geldiyse tebeyyenu emirdir. Emir sigasıyla geldiyse bu onun farz olduğunu gösterir. Aksi bir delil yoksa. Ki bunda da yok. Araştırmak zorundasın. Ya araştırırsın ya da o lafa asla inanmazsın. İnanırsan haram işlemiş olursun. Ve Müslümanlar inanmamayı kesinlikle başarmak zorundadırlar. Çünkü İslam düşmanlarının yeni projesi iftira atmaktır. Bu evvelden yok muydu? Vardı, çoğaldı. Yeni projeler budur. Onun için ne derlerse desinler, hiçbir alim hakkında, hiçbir cemaat hakkında laik devletlerin, zalim idarecilerin, diktatör sistemlerin hiçbir dediği kabul edilemez. Bu haramdır. Emre muhalefettir. O yüzden birisi kalkıp da ya bu alim işte alim diyorlar ama işte tutmuş hapiste on üç, on üç yıldır hapiste, kim bilir ne yapmış, ne yapmış, ne yapmış, ne yapmış, adam mı öldürmüş? Yani alim gidip adam mı öldürür yani? Ha? Ne yapmış? Yani vatana ihanet mi etmiş? Yani alim vatana ihanet eder mi? Ama devlet damgayı vurur, vatan haini der. O devletlerin siyasetidir. Bu tarzda konuşmalar asla kabul edilmeyecektir ve Müslümanlar birbirlerini sahiplenmelidirler. Ben tanımıyorum bu zatı, Allah rahmet eylesin. Ama besbelli ki Allah yolunda mücadele eden, bu yolda hapse düşmüş bir kardeşimizdir. Kim bilir ne yalanlar dolanlarla hapse atmışlardır. Belki de yemeğine zehir koyup kalp krizinden öldürdüler. Her şey mümkündür.